Görüyor musun herifi? Bana tuzak kurmalara doyamıyor adam.
Buluşma yerini siz belirleyin dedi. Nasıl tuzak kuracak? Bir yer belirleriz. Son dakika haber veririz. Hiçbir şey yapamaz.
Öyle diyorsun yani.
Mantıklı değil mi?
Abi ben mantık filan anlamam. Ama bak aklıma ne geldi.
Söyle abi.
Seninkinden daha mantıklı. Buluşmaya sen gideceksin. Bir tuzak varsa da sen düşersin. Ha bir tuzak yoksa da söyleyeceklerini dinler gelirsin. Nasıl fikir ama? Ne?
Tamam. Tamam. Sen nasıl istersen abi. İyice kafayı yedin.
Ne geveliyorsun ağzının içinde?
Tamam diyorum abi. Tamam.
Tamam diyeceksin tabii. Ne diyeceksin? Hadi yürü.
Beyler, sizleri tanıştırayım. Özbekistan'dan yeğenlerim Necip Birkan. Daha önce bahsetmiş olduğum Kurban Baba'nın çocukları Azamet, Canberk, Cafer ve Azade. Azade yok mu?
Azade evde. Şamil'in ödevlerine yardım ediyor.
Ortalığı yukarıdan kollayacak kimse yok yani.
Kurt sisli havayı sever Dumrul Bey. Ona ihtiyacımız yok bu gece. Aşağı inerken ormanlık yolu kullanacağız. Senin yeğenler bu işi kıvırabilecek mi?
Ben askerliği komando olarak yaptım.
Yakın dövüş biliyorsun yani. Sen?
Ben de levazımcıydım.
Levazım mı?
Getir götürücü.
Öyle işte. Pek de eğlenceli değildi.
Bir araba ayrıldı. Bu kardeşi Habib.
Ne kadar rahatlar. Ne kadar eminler onları bulamayacağımızdan reis.
Atalete düşen felaket çağırır oğlum. Hadi başlıyoruz.
Baskın var, hazır olun. Yerlerine çabuk. Hadi hadi, acele edin. Siz arkadan dolaşın. Levazımcı ha? Görüşeceğiz seninle. Şimdi bana bir kan ver. Olmadı. Senden güzel adam olmaz.
Reis kötü bir haberim var. Galiba kaçırdık.
Tadımız kaçmasın diyeceğim de. Ulan haybeye bir kamyon mermi yaktık arkadaş. Temizleyin burayı, temizleyin.
Canberk. Ethem'i ara.
Dumrul, bu gidişle kolesterolden ölmeyeceksin galiba.
Ben derdimi anlattığımı sanıyorum.
Anladım.
Öyleyse bir sorun kalmadı.
Kesinlikle. Efendim abi.
Orhan bizi yine sattı Habib. Biraz evvel çiftlikte baskına uğradık. Eğer onun yanındaysan hemen şimdi çek vur onu.
Az önce ayrıldım Orhan Bey'in yanından abi.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.